Max yoğun bir gün sonrası akşam erkenden yatakta mışıl mışıl uykuya daldı. Uykusunda bir çiftlikteydi. Yanında güzeller güzeli kendi ve elinde tatlı bir tilki yavrusu vardı. Çok güzel vakit geçiriyordu ve çok mutluydu.
Kendi bak kafama. <laughs>
Sonra birdenbire her şey tersine döndü. Tilki birden timsaha dönüşmüştü ve timsah Max'in kafasında sıçramaya başladı. Olamaz! Kendi de birden tilkiye dönüşmüştü. Max oradan korkuyla koşarak uzaklaşmaya başladı.
Max!
Sonra bir mısır tarlasının ortasında durdu, korkuyla ve şaşkınlıkla etrafa bakıyordu. Aman Allah'ım, o da kim? Bu bizim muhabir Rüstem. Ama neden tosbağa olmuş bu yahu? Nasıl da ürkütücü.
Şişt, bak bir.
Ben neredeyim? Sen neden böylesin?
Sus, bizi duyabilir.
Kim?
O bir gölge gibidir. Birden beliriverir ve çok acımasızdır.
Anne!
Ya ana tabii.
Anne açıklayabilirim. Ben anlamadım aslında da yani.
Ah kuzum, kıyamam sana.
Anne, ah vurma.
Ne vurması, seviyorum.
Anne!
Kıyamam kuzuma, kabus mu gördün sen? Ateşin mi var senin, bakayım bakayım.
İmdat! Kurtarın beni.
Nankör evlat. Süpürgenin püskülü görüyorum.
Biz en iyisi teyzeyi kızdırmadan abone olalım.
Bak lan böyle oğlum, benim canımı sıkmayın, adamın kafasını bozmayın.